Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine elimize değneği aldık. Hayvanlarımızı otlatıyoruz bedavadan geçinelim diye. Ondan sonra bu otlatma işi bitti mi bir iki arabada sağdan soldan kesip getiriyorum, önlerine atıyorum. İş bitiyor. Akşama kadar ot yiyorlar. Bu bizim partiyi de böyle otla besleyeceğiz artık. Bu partinin işi ot. Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne anlatacağız, ne anlatacağız, ne anlatalım dedik, dedik, düşündük, düşündük. Bu işe nereden başlamalı? Yani kaz işine ne yaparsak kâr ederiz, ne yaparsak zarar ederiz. Bunda böyle ufak bir konuşma yapalım dedik. Bir ufak hem biz kendi görüşlerimizi söyleyelim, hem de kendi tecrübelerimizi anlatalım. Ne yapmanız gerektiğini, nereden başlamanız gerektiğini. Ama şimdi ben bu videoyu şimdi böyle akşama kadar burada tutup da sizle şey yapmayacağım. Kendi yerime geçeceğim birazdan. Orada oturarak rahat bir şekilde öyle rahat bir şekilde konuşuruz. Şimdi ben böyle bir ilk girişgah yaptık. İşte kazlarımızı göstererek. Bu bizim 30 tanelik grup. Bunlar ot hastası. İşte böyle yiyorlar burayı. Besleniyorlar. Birazdan da şeye geçeriz. Yerimize. Oradan devam ederiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bugünkü konumuz işte kaz işinde ne yaparsak kar zarar ederiz. Ne yaparsak kar ederiz. Ne yaparsak zarar ederiz. Ve nereden bu işi nereden başlayalım? Yani nasıl başlayalım? Şimdi onu anlatacağım arkadaşlar. Herkesin kendi elindeki bir imkanı var. Ona göre başlayacak. Onu anlatacağım ama tabii ki birazdan böyle sağlıklı, saatli bir şekilde, güzel bir şekilde oturalım. Kafamıza karışmadan anlatalım. Şimdi ben bu videoyu kapattım. Şöyle bir size de hem görsel olsun diye böyle başladım videoyu. Kazlarımızın da otlarını yerken izleyin diye. Gayet sağlıklı hepsi. Hepsi şu anda ekmeğin peşindeler. Yemeğini yiyorlar. Keyfine bakıyorlar. Şimdilik benden bu kadar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Tekrardan merhaba. Şimdi şeyden başlayalım arkadaşlar. Kazcılığa mesela diyor nereden başlamalıyım? Arkadaşlar ilk önce ben onu bilemem nereden başlayacağını. Siz bilmeniz lazım. Ben arıyorum. Ben kaz işi yapacağım. Yerim var mı? Yok. Kalacak yerim var mı? Yok. İşte daha yer tutacağım. Onu yapacağım. Bunu yapacağım. Şunu yapacağım. Arkadaşlar ilk önce bir plan yapın. Yani beni aramadan önce plan yapın. Deyin ki işte şöyle bir yer var. Diyelim kafamıza göre şurada şu oturduğumuz yere diyelim ki 10 kilometre ötede şöyle bir yer var. Böyle büyüklüğü şöyle ya satın alacağım ya oraya taşınacağız. Yani ilk önce onları bir tamamlayın. Ondan sonra beni ararsınız arkadaşlar. Yardımcı olurum. Onda sıkıntı yok. Şimdi ben devam edeyim, başlayayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir yer olması lazım yani. Mesela beni arıyorsunuz, 250 metrekare yerim var, 300 metrekare yerim var. Kaç tane yapayım? Arkadaşlar bunun içinde kalma yeriniz, yani dinlenme yeriniz, Kümesiniz, şeyiniz derken zaten çok sıkışık bir alan olur. Oraya koysanız koysanız 20-30 tane koyarsınız. Ama olmaz değil arkadaşlar. O da olur. Ama dediğim gibi ticari olmaz. Yani ticari yapmak istiyorsa arkadaşlar, bakın ticariyi söylüyorum. En az 250 ve üzeridir arkadaşlar. Yani 250 ve üzeridir. O da damızlık 250 ve üzeri. Etlikte de 500 falandır yani. Ancak ticari öyle olur arkadaşlar. Yani 10 taneyle, 50 taneyle, 30 taneyle ticari olmaz. Yani boşuna yani işinizi bırakmış olursunuz. Sıkıntı olur. Ama işimi bırakmayacağım. Benim işte yakın yerim var veya oturduğum yer köy yeri veya köye çok yakın. Gidip gelme yerim var. İşte 30 tane alayım, 50 tane alayım. Öyle sabah gideyim bakayım. Öğleden sonra işte eşim gitsin. Akşam da ben kontrol edeyim falan böyle yapayım. Sonradan işte yavrularını da çoğaltayım. Sonra işimi sonradan bırakırım. Bu işe tamamen böyle dönerim derseniz olur. Yani 30 tane, 40 tane işini bırakmadan ama 50 tane bu olur. Ama eğer ki işi bırakacağım, tamamen bu işe döneceğim derseniz arkadaşlar yani 200-250 tane damızlık veya 500 tane kesimlik. Yani sıfırdan ben sadece kesimlik yapacağım derseniz, gidip dışarıdan civciv alıp kesime vereceğim derseniz en az 500 tanesi anca size döndürür. Ama şey yaparsanız damızlıkta sadece hem civciv satayım, hem yumurta satayım, hem böyle döndüreyim, fazlalarını da işte kendim yetiştiririm, etlik olarak satarım derseniz bu da olur. Ama dediğim gibi 200-250 arası olur arkadaşlar. Ticari olması için veya 100 ya 150-200 arası, hani 250 diyoruz çünkü erkek dişi oranlarını ayarlamak lazım ki yani 250 derken 250'si de dişi değil arkadaşlar. Bunun erkek dişi oranı ayarlandığı zaman o şeylere geliyor hemen hemen yani yaklaşık. Yani zaten 250 kazın içine 70-80 tane erkek falan koyacaksınız. İşte 100, o da 175 tane falan dişi gibi geliyor. Ona tekabül ediyor. O da ticari olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce yapacağınız işi bilin arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Bu hayvanlar arkadaşlar yemiyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlar şöyle diyor. Cebimde işte şu kadar param var. Hepsini gideceğim. Kaz alacağım. Bu ne yiyecek, ne içecek arkadaşlar. Bu hesapsız yapmayın. Bakın arkadaşlar eskiden batanların hepsi genelde çoğu kazcıların yani gidip bir mutlaka işte kazcılarla konuşmuştur. Ben battım aman elleme sen yapma sen de yanarsın diyenlerin çoğu bu hesapsız kitapsız yani bilinçsiz ne iç parazit bilen ne vitamini bilen ne yem rasyonu bilen hiçbir şey bilmeden hatta kazı tanımadan kazın ne olduğunu etlik kaz nedir, yumurtalık kaz nedir diye bilmeden sadece kulaktan duyma şeylerle girdikleri için bir de öyle anlatıldı böyle işte yani biz de anlatıyoruz ama biz altını doldurarak anlatıyoruz. Yani ben şimdi şöyle demiyorum. Git 1000 tane al, piyasaya gir, şöyle kazı satarsın böyle kazan. Arkadaşlar 1000 tane de alacağın zamanlar olacak. Ama ilk etapta eğer ki civciv satışı yapacaksanız belirli bir şeyde kalın. Yani diyelim ki 250 adet şeyde kalın. Neyin onun ismi?
Anaçta. İlk önce piyasaya girin. Elinizdekileri yavaş yavaş malı satmaya başlayın. Hatta civciv zorlanıyorsanız yumurta satabilirsiniz. Yani bu alternatif çok fazla. Yumurtayı zaten gözünüz kapatsa satarsınız. Ama ilk girenler arkadaşlar tek cins girsin. Ne yaparsa yapsın. İlla mas yapacak diye bir şey yok. Büyük gri de yapabilir. Legard da yapabilir. Mamut da yapabilir. Yani tek cins yapsın arkadaşlar. En azından tek cinsin hakimiyeti yani onunla mı çiftleşti, bu bununla mı yaptı diye sürü karıştı mı diye en azından göğsünüzü gere gere bir müşteriye dersiniz ki elimde büyük gri var, mamut var, ne bileyim mast var. İşte ne varsa G36 var, ne varsa onu söylersiniz. Ama dediğim gibi ilk başlayacak arkadaşlar tek ırk başlıyor arkadaşlar. Fazla açılmıyor. Çünkü bu hayvanlar yemeyecek. Yem şeyini hesaplayacağınız ilaçları olacak. Ha, benim param var mesela diyelim ki bir insanın benim şu kadar param. Arkadaşlar bazen para da kurtarmıyor. Yani bir şeye hakim olamıyorsanız para da kurtarmıyor. Yani gidip de 1000 tane kaz alırsanız bakamazsanız, öldürürseniz, satamazsanız, yani civcivlerini satamazsanız, yani şey olarak kesinlik olarak satarsınız. Onda sıkıntı olmaz da. Ama civciv yapayım, satayım derseniz dediğim gibi belirli bir şeyde piyasada bir zaman geçirmeniz lazım. En azından bir iki sene. Şimdi mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben hiçbir ilan koymadan, yani zaten bu sene hiç yani ilana falan hani şu kazım var şöyle var deseydim farklı olurdu da daha fazla olurdu. 5000 tane rahatlıkla civciv satabilirim. 5000 7000 arası. Zaten arayan soran kimisi şeyden Sivas'ta bir Almanya'dan gelen bir kardeşimiz var. O 1000 tane alıyor. Şimdi aynı Almanya'dan gelen bir kardeşimiz daha var. O 300 tane alıyor. Niye başka bir yerden gelen gene şeyden İç Anadolu'da bir kardeşimiz daha var. O 1500 tane almak istedi. Bana aradı. Yani böyle böyle parça parça kimi 300 tane kimi 500 tane. Samsun'da bir ablamız vardı. O 100 tane aldı. Öteki 300 tane aldı. Böyle böyle böyle. Ha, bizim burada Karabük'te bir arkadaş kardeşimiz var. O 100 tane aldı. Bir 100 tane daha alacak. Yani böyle ben elimde olsaydı 5000 tane ile 7000 tane hiçbir ilana yani ilana koymadan şurada kazım var, civcivim var demeden 7000 tane satardım. Bu da neden arkadaşlar? Piyasanın içinde olduğumuzdan. Siz de zamanla böyle olacaksınız zaten. Siz de zamanla Instagram sayfası açacağınız, işte YouTube sayfası açacağınız kendinize. Malınızı pazarlayacağınız. Pazarlama arkadaşlar, ticaret yapıyoruz. Bunda utanılacak, çekinilecek, ben yapamam denilecek bir şey yok. Ticarettir arkadaşlar. Sonuçta rakipleriniz de var sizin. Sadece bir yerde tek değilsiniz. Nasıl ya bir hani market de açsan yanında bir market daha oluyor. Bir çay ocağı açsan yanında başka bir çay ocağı. Hani rakipleriniz var arkadaşlar. Sonuçta bir ticarette her zaman herkesin bir rakibi olacak. Ona göre bizim buradaki en büyük püf noktamız arkadaşlar hayvanı ucuz beslemek. Hayvanı ucuz besleyeceğiz. Velhasıl konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi yeni başlayacak arkadaşlar biraz daha sayıyı az tutsunlar. Şimdi bir bay doğru bay yanlış diye bir şey de anlatayım size. Mesela bir örnek vereyim. Bizim Almanya'dan 2 gün önce bir misafir geldi. O da Bartın'da 300 tane civciv aldı.
Onun şeyi yaklaşık 30 dönüm alanı falan var. İşte maddi durumu yerinde. Yani sağlığı saati yerinde, her şeyi yerinde. Yani bu 300 tane değil de 3000 tane de alabilirdi. Ama bir 300 tane de durdu. Niye durdu? Ben anlatacağım. Bir arkadaşta da yani yer kirası da değil, 30 dönüm kendi arazisi, kendi her şeyi de var üzerinde. Sulak arazi, elektriğinden, çadırından her şeyini var. Hatta olmasa da yapma gücü de var. Neyse, başka bir Düzce'den herhalde bir kardeşimiz aradı. O da 35 bin lira mı 40 bin lira mı yer kiralamış. 35 bin lira dedi herhalde. 35 bin lira dedi. Ya da 30 bin lira dedi. Tam emin değilim. Ya 30 ya 35 bin lira dedi. Yer kiralamış. Ondan sonra neyse bir o da 15-20 dönüm falan bir üzerinde de böyle sera gibi böyle yani kümes gibi bir şeyler de varmış. Dedi ki 200 tane 150-200 tane kaz alayım. Şöyle dedim, o yani normalde bu kurtarmaz. Yani çünkü devam 30 bin liradan olsa yaklaşık 360 bin lira sadece yer kirası var. Bunun gideceksin, geleceksin, yiyeceksin, içeceksin, kendi işçilik paran var, elektrik paran var, su paran var. Yani her şeyin orada bir para arkadaşlar. Bu hayvanın yemesi var. Yani bu seni dedim bu az sayılarla kurtarmaz. Çok yapayım. Çok yaparsan da arkadaşlar şöyle yapamazsın. İlk daha giriyorsun. Çok yapayım derken bu sefer de döndüremezsin işi. Yani piyasaya giremezsin. Yani civciv satayım dersen elinde 5000 tane 10.000 tane civciv satacaksın ki 7000 tane 8000 tane 10.000 tane bir yani bir döngü oluşsun. Ama her piyasaya giren de elinde 5000 civciv var diye de seni kapıda beklemiyor kimse. Seni tanımıyor kimse. O güvenmiyor. Ya öyle insanlar var ki arkadaşlar. Neyse ben onu da başka bir videoda anlatırım. Yani benim de başımdan geldi. Tabii ben piyasanın içinde olduğum için kandırılmıyorum. Adamlar 250 liraya, 200 liraya, 150 liraya civciv satıyorum diyen insan çok. Bugün böyle Van'daydı herhalde adamın bir tanesi yazmış. Ben abi diye işte ben de mahsusdan şimdi piyasayı biliyorum ben. 200 liraya civciv var dedi. Mast var işte büyük gri var hangisi çeşit çeşit. Başkasının da şeyini çekmiş. Neydi o ismi? Videolarla şeyler, görüntüler başka çiftliklerin böyle toplamış onu. Kendi yeri gibi gösteriyor. İşte mamutum burada, işte büyük grim burada, şeyim burada, işte maskazım burada falan hepsini böyle gösteriyor. Videolarını atıyor bana. Dedim ben dedim o zaman bu 200 liraymış bana dedim şöyle bir 300-500 tane dedim ayarla. Dedi hemen abi kaparayı gönder. Hemen ben otobüse yolluyorum dedi. Dedim yok dedim sen otobüste değil. Ben dedim benim dedim şeyim dedim ben emniyetten emekliyim dedim. Benim dedim Van'da dedim arkadaşlarım var emniyetten polis arkadaşlarım var. Adresi ver dedim. Onlar gelip senden alacaklar dedim. Adam tak kapattı hemen engelledi beni. Çünkü dolandırıcı olduğu belli arkadaşlar. Siz de girmeyin. Bazı hasta civcivler, hasta anaçlardan hasta civcivler oluşuyor. Ucuz veriyorlar. Adam biliyor hasta artık hayvan. Antibiyotik alıyor. O anda da yumurtluyor hayvan. Hasta yani. O hastalık, o ilaç şeyler civcive de geçiyor. Adam elinden civcivi öldürmeden bir an önce ucuz pahalı çıkartıyor.
Ondan sonra insanlar alıyor bunu. Ya işte getiriyor, koyuyor. Ya işte ısısı güzel, yemi güzel, pat pat hayvan ölüyor. Çünkü niye? Anaçları hastaydı. Hastalık civcive de sirayet etti. Bazen arkadaşlar beni arıyor. İşte diyor benim diyor işte civciv şeyim var diyor. Anaçlarım var diyor. Civcivim var diyor. İşte bunu da sattı. Hayır arkadaşlar, ben kimsenin civcivini satamam. Neden? Ben bir şeyin şeyi olmadan, neyin onun ismi, kefili olmadan, yani görmeden, bilmeden, bir şeye kefil olmadan satış yaptırmam. Yani ben istesem daha farklı şeyler de yapardım ama dediğim gibi bir Tokat'taki arkadaşımız var işte, o bildiğimiz, ben de aldım zaten kaç sefer, gördüğünüz hayvanları da kaliteli. Şimdi ben o alan arkadaşlardan mesela bizim Karabük'te de arkadaş aldı, bir 100 tane aldı, belki bir 100 tane daha alacak. Onun mesela bu sene, önümüzdeki sene civcivleri olsa ben ona kefalet olurum. Derim ki bende civciv bittiyse derim ki arkadaşlar ondan alın. Hemen gönderelim mesela. Ona derim çünkü ben başkasının şeyine şey altına girmem. Kimsenin de günahını almam. Adam başka bilmediğimiz yerlerden hayvan topluyor. Oradan buradan topluyor. Ondan sonra beni arıyor. Civcivini satalım mı diye. Yok arkadaşlar, ben o şeye, o topa girmem. O sebepten dolayı da hani benim bilmediğim yerden alırsanız, benim kefil olmadığım yerden alınırsa ben o işe girmiyorum arkadaşlar. Hani bazen beni arıyorlar. İşte şu kadar uygun fiyatlı civcivimiz var. İşte şey yapar mısın? İsteyen olursa yönlendir diye. Dediğim gibi arkadaşlar, benim bilmediğim şeylere kefil olmuyorum. Çünkü bazen de çoğunluk işte biz ne diyoruz? Altın kaz diyoruz, Yüceloğlu diyoruz. İşte bizim Tokat'taki arkadaşlar, yani çok fazla olursa 1500 tane adam istedi mesela. Şimdi bizim Tokat'taki arkadaşın bir çıkışı 1500 tane değil ama altın kazın her çıkışı 7000 7000 çıkıyor her şeyinde. Her 10 günde bir adam 7000 tane çıkış yapıyor. Yani o karşılayabilir rahatlıkla. Hem onun şeyi de iyi kötü piyasası zaten var adamın kendine göre bir, yani piyasayı zaten tek başına domine etmiş bir adam yani. Yani ne diyelim, onu Şampiyonlar Ligi'nde bir adam, biz şimdi o ligde değiliz daha. Ama o Şampiyonlar Ligi'nde yani. Neyse, bu şey kaz işinin Şampiyonlar Ligi şey ne diyorlar ona, altın kaz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilk başlayan arkadaşlara dedim ilk önce kendilerine bir baksınlar arkadaşlar. Yerini yurdunu yapsınlar. Hesap yapsınlar arkadaşlar. Kitap, hesap, kitap yapsınlar. Hesapsız kitapsız girmesinler. İlk önce bu hayvanın yiyecek arkadaşlar. Bu ilk önce bir kapalı alan lazım. Sonra yemeği lazım. Yani bunları ayarlamadan sadece boş tarlayı 100, 500 metre boş alan var. Burada kaç tane yapayım derseniz olmaz arkadaşlar. Bakın gene söylüyorum. Beni arıyorsunuz. Şu kadar boş arazim var. Bu kadar boş arazim. Boş arazi bir işe yaramaz arkadaşlar. Yani üstünde binası olacak, kümesi olacak, elektriği olacak, suyu olacak. Yani sonuçta bu hayvan burada güvenliğini de sağlamanız lazım. Yani ben burada elektriğim var, suyum var. Her türlü imkanım var benim burada. Çok da merkeze de çok yakınım. Hemen şuradan çıktım mı merkezdeyim ben.
Yani benim yerim küçük ama konum olarak güzelim. Yani yerim ufak, konum olarak güzel. Ben de burada sürüyü büyütüyorum. Sürüyü büyüttükten sonra belki de daha güzel bir yere çıkabilirim. Hani diyoruz ya 30 bin liralık, 40 bin liralık kira. O zaman çıkabilirim arkadaşlar. Ben yani sürüm mesela benim diyelim ki 300 tane, 500 tane oldu kendimce. Damızlık sürüm oldu. Ve piyasayı da rahatlıkla karşılayabiliyorum civciv şeyini. O zaman 20 de kira verirsiniz, 30 da verirsiniz, 40 da verirsiniz, 50 de verirsiniz. Gözünüze gelmez. Ama dediğim gibi mesela dediğim bizim bir aynı tekrar örnek vereyim. Almanya'dan gelen gene işte abimiz vardı. Onun kira derdi yok, şeyi derdi yok. Alabilirdi. İstese 3000 de alırdı, 2000 de alırdı, 1000 de alabilirdi. 300 tane dedi. 300 tane ile başlayacak. En mantıklısını yaptı. Dedi ki ben bir 100 tanesini, 150 tanesini şöyle bir besleyeyim bakayım, kestireyim. 150 tanesi de bana damızlık kalsın dedi. Yavaş yavaş büyütürüm dedi. Yani hızlı da büyütebilir. Yani baktık güzel oldu, gider 1000 tane birden çekiverir. Yani onda o yanda bir sıkıntısı yok. Yer sıkıntısı da yok. Maddi açıdan da sıkıntı yok. Yer şeyi de yok. Yani yem sıkıntısı da yok. Etrafı da gittiği yerinde meraları falan var. Güzel yerleri var. Arkadaşlar dediğimiz gibi yeni başlayacak arkadaşların ilk önce yer arkadaşlar. Yer. Genellikle kira olmasın arkadaşlar. Bakın ortak olun, bir şey olun, ne bileyim bir arkadaşınızla beraber yapın ama kira vermeyin. Kira her ay sıkıntıya düşürür. Çünkü en azından hiçbir şey yapmasanız, damızlık yapsanız en az 8-9 ay para kazanmanız. Etlik yapsanız 5-6 ay. Yani oradan para kazanmayacaksınız ve cebinizden devamlı yem olarak gidecek. Onun hesabını yapın. Benim tek kurşunum var. İşte hepsini kaza yatırayım derseniz batarsınız arkadaşlar. Yani batarsınız derken tüccarın eline düşersiniz. Bir an önce nalet gelsin satayım da kaç para giderse gitsin, artık yem alamayacağım, yalamadım, hayvanlara yediremiyorum, cebimde de para kalmadı şeyine girersiniz, moduna girersiniz. O da sizin için yani ticari açıdan size zarar ettirir arkadaşlar. Hem de aile bir de şeyiniz de bozulur, yani düzeniniz de bozulur. Ben gene herhalde fazla konuştum. Bakayım kaç dakika. Yani dediğim gibi arkadaşlar önce yeriniz, bu üzerine kuracağınız kapasiteyi siz belirleyeceksiniz. Şimdi ben sizin cebinizdeki parayı bilemem. Bana arıyorsunuz kaç tane yapayım. Ben sizin cebinizdeki parayı bilmiyorum ki. 10 tane mi yapacaksın? Yerim ne kadar? Kümes ne kadar kuruyorsun? Yani bana arayacağınız zaman her şey olması lazım. Benim şu kadar metrekare yerim var, kümesim var, elektriğim var, suyum var, şuyum var, buyum var, etrafımdan meram var. Yani merada yoksa onları da, yok olanları da anlatın, var olanları da anlatın ki ben sizi yönlendirebileyim. Yani velhasıl arkadaşlar kira olmasın. Yani olmasın. İlk başlayanlar için kira olmasa çok yap. Şimdi bana derseniz ki kiradasın sen arkadaşlar, ben Benim kiram komik bir para. Yani burası hobi bahçesi gibi geçiyor. Ben burada normal etrafında benim hiç gelseniz de bir tane hayvancı yok. Hepsi devamlı ekilen dikilen yerler. Yani burası boş alan fiyatı gibi benim kiram. Yani şey gibi değil. Ne diyorlar ona? Bir ahır fiyatı, bir ev fiyatı gibi değil arkadaşlar. Burası boş bir alan fiyatı gibi kiram. Ondan dolayı şeyim iyi. Ben şurada bağ bahçe eksem o kira paramı rahatlıkla zaten çıkarım. Hiç hayvancılık bile yapmasam. O kendi yediğim içtiğim şeyi çıkarsam bile bana o kira parası cüzi, çok cüzi bir para. Ondan yana bir sıkıntımız olmaz. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani 30 bin lira kira, 40 bin lira kira yeni başlayanlar için ağır gelir, zor olur. Bir de çünkü o 50 tane, 100 tane, 200 tane hayvan bunları kurtarmaz. Zarar ederseniz sayıyı yükseltmeniz lazım. Sayıyı yükseltirseniz piyasaya yeni giriyorsunuz. Oradan bir döndürmede sıkıntı olur. Sayı yükselirse her şey yükselir. Arkadaşlar yem yükselir, her şey yükselir. Yani cebinizdeki para yükseldikçe hayvanın sayı aldığınız zaman o da gidecek yani. Para da gidecek hayvanın sayısı yükselince. O meblağda da yem gideriniz olacak. Yani baya baya bir gideriniz olacak. Gelirinizi de iyi hesaplamanız lazım. Çünkü kira zor. Yem arka arkaya gelecek. Kira arka arkaya gelecek. Son anda gelip de işi getirip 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 de son anda tüccara düşerseniz orada zarar etmeyin derim. Gene yani para sizin paranız. Tercih sizin tercihiniz. İsterseniz 1000 tane yapın, ister 500 tane yapın. Yani isterseniz 2000 tane yapın. Ama dediğim ben her zaman benim bir lafım var. Çok hayvan çok kazanç değil arkadaşlar. Yani birim başına hesaplayacağınız hayvan birim başına. Şimdi ben diyelim ki 1000 tane hayvan aldım. Karım %30, 35 diyelim veya 40 diyelim. Ama 500 tane hayvan aldım. Benim karım %80, %90 oldu. Niye? Çok iyi baktım. Kiloları aldı, şey oldu. Az yemle güzel besledim. Ne oldu? Çok hayvan çok değil. Ama şeye bakarsak, ciro bakarsak belki ciroda top, yani yekünde 1000 tane hayvan yüksek çıkabilir. Ama bireysel hayvanları tek tek hesabına bakarsanız şeyine, yekününe 500 tane hayvan daha karlı olmuş olur. Yani kar olarak, kar marjı olarak, yüksek kar marjı olarak 500 tane hayvan daha kar marjlı olmuş olur. Dediğim gibi her zaman için bakabileceğiniz kadar arkadaşlar. Bakabileceğiniz kadar. Kaç tane buranın kapasitesi? 150 tane. 250'yi zorlamayın. 150 tane sağlam, 250'ye bakın, sağlam bakın. 500 kapasitesi ve 500'ü sağlam bakın, 600'ü almayın. 600 de alayım şöyle de olur. Yok, yapmayın arkadaşlar. Bu sefer şeyden çıkıyor iş. İş başka yerlerden patlak vermeye başlıyor. Orayı düzelteyim derken orası bozuluyor. Orayı düzelteyim derken orası bozuluyor. Velhasıl o işin ucu kaçıyor. Dediğim gibi şeyinizi bilin, kapasitenizi bilin.
Ona göre gidersiniz. Yeni başlayacak arkadaşlar çok yüksek meblağlı kiralardan değil, çok yüksek sayılı şeylerden değil. Yani çok çok yüksek hayvanla kapasiteyle girmeyin. Çok yüksek kiralarla girmeyin. Varsa arkadaşınız, eşiniz, dostunuz böyle ucuz kiralayabileceğiniz, çok ucuz kira veya onunla beraber yapabileceğiniz yerler varsa onlarla başlayın. İlk önce bir tekerleği döndürün, bir tur attırın bir sene. Ondan sonra bir paranızı bir cebinize koyun. Bir önünüzü görün, piyasayı tanıyın. Piyasadakiler sizi tanısın. Ondan sonra yavaş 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 kendiniz yükseltirsiniz. Zaten kendiniz de yükseltecekseniz kendi damızlıklarınızdan yükseltin arkadaşlar. Dışarıdan artık hayvan ihtiyacınız olmasın. Eğer ki ben 500 tane aldım kesime, seneye de gene kestiririm diye hesaplarsanız 500 değil 400'ü satın. Elinizde 100 tane falan kalsın. Onlardan gene civciv üretirsiniz kendinize ve kesimlik kaza devam edersiniz. Dışarıdan hayvan almazsınız arkadaşlar. Dışarıdan hayvan almak ekonomik olmuyor. Yani kendi ürettiğiniz kadar ekonomik olmuyor. Bir hayvanı mesela bir insan normal şey yapsa belki 250 lira 200 liraya mal edecek ama dışarıdan 600 liraya 650 lira alıyor. Mecburiyetten alıyor. Onun için ekonomik olsun istiyorsanız, bu işte kar etmek istiyorsanız, kazanç nasıl yapılır derseniz, yani bu işte kazanç arkadaşlar kendi malınızı kendiniz üreteceğiniz. Dışarıdan bir şey almayacağınız. Yumurta zaten kesinlikle almayın. Ha, çok yakınınızda varsa böyle sağlam çiftlik, beni arıyorlar 1000 tane 500 tane yumurta ya. Ben kimseye kefil olmak mıyım? Zaten sağlam çiftlikler yumurta satmıyor. Niye yumurta satsın ki 150 liraya 200 liraya? Adam 600 liraya 650 liraya civciv satıyor. Niye yani? Akıl mantık işi değil ki o. Onun için adam, kimisi çakallar var. Kuluçka makinesine koyuyor. İçinden temizliyor. Bakıyor, döl kontrol ediyor 10 gün sonra. O dölsüz olanları tutuyor, satıyor. Ondan sonra adam alıyor, arıyor onlar, işte senin şeylerin çıkmadı, senin makinen bozuktu, sen böyle yaptın, nemini ayarlayamadın, suyunu şey yapamadın, bir sürü çamura yatıyor. Öyle olan size oluyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, civcivinizi kendiniz, yumurtanızı kendiniz, etliğinizi kendiniz, yeminizi kendiniz, otunuzu falan yapıyorsanız şey yapın. Meranız varsa meradan, yapamıyorsanız etrafınızda ot varsa gidin biçin, şey yapın, edin. Hayvanın <coughs> yem maliyetini düşürebildiğiniz kadar düşürün. Bu hayvan arkadaşlar ot yiyor. O sebepten dolayı ben mesela 2-3 gündür artık o şeylere, hayvanlara şeyi kestim. Yemi kestim. Hep otluyorlar, otluyorlar. Etrafta da millet zaten kesiyor. Ot biçiyor devamlı. Seralarını bilmem nelerini temizliyorlar. Tam şu an şey zamanı. Herkes getiriyor el arabasını. Beni biliyorlar burada. Git el arabasını alan geliyor benim buraya döküyor. İşte dediğim gibi biraz işin başına gidip koşturursanız, koşturmadan yani ben her şey ayağınıza gelsin derseniz o ayrı. İşin peşine koşturursanız daha ayrı olur. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.